Buyurun.
Karımın nesi var doktor hanım? Önceden hiç böyle olmazdı. Ne başı dönerdi ne midesi bulanırdı.
Demek haberiniz yok.
Yoksa çok önemli bir şey mi var?
Bir şeyiniz yok dersem yalan söylemiş olurum. Evet, bir şeyiniz var. Hem de çok önemli.
Çok kötü bir şey mi?
Zehirlendim mi, üşüttüm mü, nedir?
Ne zamandan beri mideniz bulanıyor, başınız dönüyor?
Son zamanlarda sıkça olmaya başladı. Önceden hiç böyle olmazdım.
Çocuğunuz var mı?
Maalesef.
Çok istedik ama bu vakte kadar kısmet olmadı.
Cami avlusuna bırakılan bir çocuğu sahiplenip evlat edinmek istedik. Ama anası babası gelip aldılar. O da kısmet olmadı.
Yıllardır çocuk hasretiyle yanıp tutuşuyoruz.
O halde müjdeyi vereyim. Bu hasretiniz sona erecek.
Nasıl?
Anlamadım.
Başınızın dönmesi, midenizin bulantısı hamileliğinizden kaynaklanıyor.
Aman Allah'ım, ben hamile miyim?
Gayet tabii. Muayene sonuçları hamile olduğunuzu gösteriyor.
Aman Allah'ım, kulaklarıma inanamıyorum. Bu ne müthiş bir haber. Şükürler olsun ya Rabbim.
Ben anne mi olacağım? Kendi çocuğumu mu kucaklayacağım? Allah, Allah! Oh, şükürler olsun sana.
250, 500, 750, 1 milyon, 1 milyon 50 bin, 1 milyon 100 bin.
Görmemişler gibi yolun ortasında para sayıyorsun, ayıp olmayı mı?
Böyle ayıba can kurban.
Para senin aklını almış.
Param olsun da aklım olmasın. Param olduğu zaman akıl da satın alırım. 1 milyon 200 bin, 1 milyon 300 bin.
Orada benim de payım vardır.
Ben de senin payını ayırıyorum. Tamı tamına 2 milyon var ha buraya. Kaç karpuz sattık?
72.
72 karpuzdan 1,5 milyon kar etmişik. Bu kardan senin payına düşen 250 bin.
Uy ne diyorsun? 1,5 milyon kar etmişim, bana 250 bin mi veriyorsun? Almayalım onu.
Sen bilirsin, almasan o para da benim olur.
Yarısını alacağım.
Ula deli misin? Bu işin patronu benim. Sen yanıma çalışıyorsun.
Paramın üzerine yatıyorsun. Bu işin sermayesi benim cebimden çıktı.
Fikir de benim aklımdan çıkmıştır. Fikir paradan üstündür.
Sen delirttin mi Tarık? Ver bakayım parayı.
Payına razı ol vereyim.
Ben yarısını istiyorum.
Patron ne verirse ona razı olacaksın.
Kim kimin patronu?
Ben senin patronunum.
Ben alamam. Paranın yarısını istiyorum. Yoksa zorla alırım.
Ben de vermiyorum.
Nasıl vermişsin? Ver parayı. Ben dedim.
Para, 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 Napolyon parası, kavga parası, para, kavga parası, Napolyon.
Uy. Uy. Ulan ver paraları. Ver ulan.
Paraları deliye kaptıracağız.
Ver buradan lan. Deli misin nesin be?
Deliyim tabii, ne sandın ya?
Ulan deliyle uğraşma, bırak şimdi.
Ben deliyim, deliyim, deliyim ben.
Yürü. Al bunu git hadi.
Ben bunun yarısını alıyorum. Hakkımı istiyorum buradan ha.
Kalk usta benim. Bırak. Bırak ulan kalk.
Ver ulan paraları, ver dedim. Ver dedim sana.
Ula uşaklar!
Uy, ayıp olmayın.
Ne oluyor? Nedir bu yaygaranız?
Emice ha bu damadın payına düşen paraya razı olmaya.
Hakkımı yiy babacığım.
İçeri geçin de içeride hesaplaşalım. Gelin, gelin.
Yarısını istiyorum.
Araba bana kaldı. Gelin, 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 gelin. Gelin, gelin. Gelin, gelin, gelin.
Ben sabahtan beri boşuna bir karpuz sattım.
Sattıysan yevmiyeni veriyorum. 50 bin de fazladan veririm. Aha hepsi 300 bin. Hı, buyur al. Giden benim cebimden gitsin. Akraba nasıl olsa.
Kendine aslan payı alıyorsun, bana kedi payı veriyorsun. Hakkımız yarı yarıyadır. Almayın.
Sen bilirsin. Almasan bana kalır.
Ben yarısını istiyorum.
O imkansızdı.
Sana sermaye parasını ben vermişimdir.
Verdiysen borç verdin. Bedava mı verdin?
Ula uşaklar! Ha bu işleri başından konuşsaydınız, şimdi böyle birbirinizi yemezdiniz. Hadi bırakın bu tartışmayı da akşama evde konuşuruk.
Yaptıklarını aklım almıyor Tahsin. Senin gibi evine barkına bağlı biri nasıl olur da böyle bir bataklığın içine düşer?
İnsanın bazen basireti bağlanıyor Cemalettin abi.
Bak, böyle işlere meyletmemek lazım. Güzel bir evin ve ailen var.
Haklısın abi. Suçum büyük, kabul ediyorum.
Affı benden değil, hanımından çocuğundan dileyeceksin.
Onlara kendimi affettireceğim. Yine sizin sayenizde yanlış bir yoldan döndüm.
Selamun aleyküm.
Oo, aleykümselam Necdet.
Uzun. Sabahki afraların tafraların neydi öyle ha?
Kusura bakma abi, kafam biraz bozuk da.
Senin kafan biraz değil, bütünüyle bozuk koçum.
Hepinizden af diliyorum abiler.
Ha şöyle, küçüklüğünü bil.
Hah, biz de Tahsin'le son zamanlarda kırdığı potları konuşuyorduk.
Ne deseniz haklısınız abiler. Size saygım, hürmetim sonsuz. İsterseniz beni yerden yere vurun.
Ha, vurmasına vururum da yere yazık olur.
Gitme çocuğun üstüne.
Ha, Cemalettin abi, Seher bacıya hayret ediyorum doğrusu. Takdir etmemek elde değil. Böyle bir adama nasıl tahammül ediyor anlamıyorum. Ben olsam arkasına bir tekme yallah sokağa atardım.
Abi, biz birbirimize sevgiyle bağlıyız. Bakmayın öyle ara sıra olanlara.
Aa, Çiğdem Hanım'la Remzi geliyor.
Oo, Remzi abi, yüzünüz gülüyor bakıyorum.
Uzun, niye gülmesin? Herkes senin gibi suratsız mı?
Abi ya, durup durup dolaştırıp çuvaldızı bana batırıyorsun.
Nereden böyle Remzi? Yüzün güldüğüne göre hayırlı bir şey olsa gerek.
Hem de nasıl? <laughs> Sen çık, ben birazdan geleceğim.
Ah, akşam yemeği için ekmek almayı unutma.
Unutmam. Çiğdem biraz rahatsızlanmıştı da onu doktora götürdüm.
Doktora gidiyorsunuz, yüzünüz gülüyor. Bu nasıl iş abi?
<laughs> Tahsin doğru söyledi. Ben de merak ettim. Ne öyle bıyık altından gülüyorsun? Ne oldu?
Çok şaşıracaksınız ama baba oluyorum baba.
Gözünüz aydın Remzi. Çok sevindim. Allah mübarek etsin. Doktor mu söyledi?
Evet. Yapılan testler neticesi Çiğdem'in hamile olduğu anlaşıldı. Allah izin verirse ben de hakiki baba olacağım.
İnşallah Remzi, inşallah.
İçin rahat etsin.
Yeter be.
Sana olan borcumu en kısa zamanda sana geri ödeyeceğim.
Paranın tamamını, karından yarısını istiyorum.
Uy, sen de çok şey istiyorsun.
Uşaklar yeter daha, uzun ettiniz. Hadi yürüyün.
Uy, üç tekerlekli muzu çalmışlar.
Uy, ekmek teknemizi çalmışlar. Uy, başımıza gelenler daha parasını ödememiştim ama.
Ben anlamam. Çalsalar da kaybolsa da paramı isterim.
Ulan şimdi paranın sırası mı? Hep birlikte arayalım, uzağa gidememişlerdir daha. Yürüyün bakayım.
Yürüyelim.
Uy, arabamızı Arabamızı çaldılar.
Nerededir acaba?
O kadar da para verdik ha.
Acaba görev var mı? Arabamızı çaldılar.
Ne oldu? Gelsenize. Peker amca hayrola? Ne oldu? Ne bu telaş?
Hiç sormayın. Ha bu uşakların üç tekerleklisini çaldılar.
Uy, uy sen gördün mü? Sen, ya sen, emice sen pardon.
Yok.
Ben görmedim.
Uy, siz de mi görmediniz?
Sen baksan da görmezsin. Bakar körsün çünkü.
Karpuz dilimlemece karpuz gel. Karpuz dilimlemece karpuz gel.
Uy, benim araba geliyor.
Karpuz Diyarbakır, Van Bakır, Kars Bakır, Gaziantep Bakır, karpuz gel, gel, karpuza gel. Gel vatandaş gel, karpuz gel, gel vatandaş gel, gel, gel karpuz, kesmece, yemece, karpuz, karpuz, karpuz.
İşte arabam. Çıktı geldi. Çaldılar diye çok korkmuştum.
Sen ne diyorsun? O araba benimdi.
Ulan nasıl senindi? Benimdi.
Parasını ben verdim.
Borç aldım ödeyeceğim.
Hala ödemedin ama.
Ödeyeceğim ama günü belli değil.
Neyse, önce arabamızı kurtaralım sonra hesaplaşırız.
Ha bunu çok doğru söyledin. Ulan çekil oradan. Çekil bakayım.
İnin lan uşaklar oradan, in diyorum sana.
Bizi apacağım da sizi.
Sen hele burada otur ya.
Yapacağım seni.
Ulan deli, çekil elini ayağını.
Ulan gel oraya.
Ulan o süpürge elindeki ne olduğunu bilmiyor musun?
Ulan deli gel. Ulan ver onu bana.
Yapma, çekil, git dedim sana.
Bana bak.
Git ulan, yürü. Talip, ulan Talip sana bir şey yapmıyorum.
Arabayı tutma, araba gideyim. Bana bak.
Talip, ulan
Ulan
Peker amca ne yapıyor bunlar böyle?
Talip, çekil.
Ulan araba gidiyor, tut bunu.
Git ulan ya.
Ulan.
Talip sana bir şey yaptı ha.
Ulan ha bu karpuzu kapının bir korkta.
Vur babasına, vur, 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 ha, ha.
Uy.
Uy, ulan deli. Deliyle deli olur mu Talip? Şu hale bak.
Hani bu? Oy.
Gitti. Hadi gel arabama.
Hadi gel gidelim. Oh arabam yavrum.
Çekil kenara, o benim arabam.
Uy.
Benim arabamı bırak.
Ulan benim de.
Çekil çekil lan kenara çekil diyorum sana.
Ulan seni diyorum sana.
Benim arabam.
Arabam benim de diyorum sana.
Lan benim arabam demin öyle dedi. Çekil. Git diyorum sana. Lan o benim arabamı Talip. Daha parasını vermedim onun.
Vur, aferin oğlum, vur. Vur koçum.
O benim arabam. Almıyorum. Konuşma benimle. Ben seninle konuşmuyorum. Küstüm sana Talip.
Dursun etme. Yevmiyen 350 bin ettim. Daha ne itiraz ediyorsun? Al bunu. Al bunu. Ha bu bugünkü yevmiyen. Uy. Ne güzelsin. Biraz daha veriyorum. Al. Artık itiraz istemem. Bu da sağ olan borcumun 100 kağıdı.
Böyle borç mu biter Talip?
Sermayeyi bozamam. Kazandıkça vereceğim da.
Böyle tatlı tatlı anlatsanız olmuyor mu?
Bir işe girişelim dedik babacığım. Başıma patron kesildi.
Ula sağ baştan ortaklık teklif ettim, kabul etmedim. Eğer etseydim, karın tam yarısını verirdim.
Etmedi madem, şimdi hakkına düşene boyun eğsin.
Hanım ben geçici çalışıyorum emici oğluna. Ha bu uşağa verdiğim parayı kurtarayım. Soluğu Trabzon'da alacağım.
Sen dönersin, biz kalırız.
Ha, iyi dedin kızım.
Uy, duydun mu babacığım? Kızın nasıl konuşuyor dedi.
O sizin meselenizdir. Ben karışmam bu işe.
Uy, baba böyle di, anne böyle di. Karı elden gidi. Uy, yaktın beni İstanbul.
Acınacak haldasın emizi öyle. Sağ yüreğim parçalandı.
Sen sus! Senin yüzünden bir taraftan karı elden gidiyor, öbür taraftan paralar gidiyor. Yanmışım ben de.
Sen karıyı kurtar. Parayı nasıl olsa kurtarırsın.
Oy Abbas'ım benim. Babasını görünce nasıl da gülüyor. Gel, gel bakalım baba, gel, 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 ağlamasın. Oy, oy.
Uy, ne yaptın uşağı da ağlayı?
Ben bir şey yapmadım Ayşe Hanım.
He, durup dururken mi ağlay?
He.
Uy, bir de yalan söylüyorsun. Durup dururken niye ağlasın beçar?
Uy Abbas, ha bu senin yaptığın iş midir şimdi? Anan üstüme saldırıyorsun.
Ver bana, ver.
Bana müsaade. Yatsı namazımı kılacağım.
Ha, ciyak ciyak çocuğu saldın üstüme. Bizim namaz ne oluyor?
Hadi uşaklar siz de namaza.
Canım.
Kızım, hala hazır değil misin?
Tamam baba, gidebiliriz.
Aa, Büşra Hanım'dan izin çıktı. Artık gidebilirmişiz.
Sen mi götüreceksin Büşra'yı?
Hı hı. Geç kalmış da. Benden rica etti bırakmam için.
Alıştırma Cemalettin. Bir alıştı mı gerisi gelir artık. Şurası bir adımlık yol.
<laughs> Aa, ne oğlum? Hiçbir şey demeden gidiyorsun.
Babamın bir evladı var. Büşra Hanım arabayla, biz tabanvayla.
Aa, oğlum, ikiniz de benim için birsiniz. Ayrınız gayrınız yok ki. Her zaman götürmüyorum ya, bugün götürüyorum. Hadi gel seni de götüreyim, ha?
Ben giderim baba, sağ ol.
Abi, seni bir öpebilir miyim?
Öp bakalım.
Kendine dikkat et. Liselerde silahlı öğrenciler serseriler varmış. Başını onlarla sakın belaya sokma.
Oo, şimdi de küçük hanım annelik yapıyor.
<laughs> Okula arabayla gidecek ya, keyfi yerinde. <laughs> Evet. Hadi gidelim. Al çantanı. Hadi.
Allah'a ısmarladık babaanne.
Güle güle yavrum.
Anneciğim kalın sağlıcakla.
Allah zihin açıklığı versin kızım. Güle güle oğlum.
Sağ ol anneciğim.
Gelin, gelin. Ula uşaklar, ha bugün nereye gidiyorsunuz?
Salı pazarına gidip elbise fistan satacak.
Bununkisi iş değil babacığım. Her gün ayrı bir şey yapar.
En iyisi bir işe karar verip onu, o işi yapmak. Bir onu, bir onu olmaz.
Emize ben ticarete karar verdim.
Ula uşaklar, elbise satacağız diyorsunuz. Kârını hesap ettiniz mi?
Araştırdım, soruşturdum, iyice etüt ettim Emize. İyi para kazanacak bu işten. Kilodan alacak, tane hesabı satacak.
Kârın yarısını vermesen ben yokum o işte.
Su verme ula.
Hep aynı işi yapıyorsun. Beraber çalışıyoruz, paranın yarısına el koyarsın.
Bana karşı grev mi yapıyorsun?
İşine gelirse. Madem ticaret yapıyoruz, ben de bu işi kuralıyla oynayacağım.
<laughs> Sen oynasan oynasan horon oynarsın.
Baştan beri karı yarı yarıya bölüşseydik ya. İlle tavır mı koymak lazım?
<laughs> Dursun. Bilmiyor musun? Ağlamayan uşağa emzuk vermezler de.
Hadi gidelim.
Çiğdem, tekmelemeye başladı mı?
O günlere aylar var Kevser abla. Daha dün bir bugün iki.
Bu ayları biz çok iyi biliriz. Hele doğum sancısını.
Evladım sağ salim doğsun yeter. Ben her türlü sancıya severek katlanmaya razıyım.
İnşallah dileğin yerine gelir. Bu hasretini Allah sona erdirir.
Hamile olduğunu duyunca önce çok şaşırdık doğrusu. Ama sonra sevindik. Hep birlikte gözün aydına gelelim dedik ana.
Ne iyi ettiniz gelmekle. Ben de geleceğinizi haber aldığım için size güzel bir kek yaptım. Çayla iyi gider.
Dur Çiğdem abla, ben de yardım edeyim. Sana bir şey olmasın.
Araklı'dan getirip lahanayı haşladım. Nasıl bir şey ticaret, ben daha yeni başladım. Kafasına bir kere takmıştı çok parayı. Dikkatli ol be yumuşak, sakın açma arayı. Pazarda ev dariler, ha böyle mi satılır? Biraz kalitesine de fiyatına bakılır, fiyatına bakılır. Talip kemençe çalar, dursun satar malları. Ha bu gidişle bitmez İstanbul'un yolları. Paranın adı güzel, hem de tatlıdır sesi. Koşturmaktan kesildi uşakların nefesi. Oy deniz Karadeniz, kuru deniz suların. Aklı başına gelsin şu bizim uşakların, şu bizim uşakların. Oy bitti, tüşendi.
Koş vatandaş, gel buraya, gel gel.
Ulan çoğunun çoğu gitti, birkaçı kaldı.
Bizde de bağırıp çağırmaktan derman kalmadı.
<laughs>
Koş vatandaş, gel buraya. İhraç fazlası mallar buraya dur. Gel buraya, kaçırma bunu.
Vatan geminin malları bunlar.
Ucuz mallar burada.
Ne alırsan 15.
Gelsin buraya.
Gel.
Koş, gel buraya, gel vatandaş.
Gel.
Hadi baba gel, al bunu.
Ucuz ucuz. Hadi ucuz ucuz bunlar.
Buraya bulamazsın böylesini. Gel buraya.
Taze taze. Gel.
Koş, yeter.
Gel. Hayır.
Gel buraya vatandaş, böylesini bulamazsın.
Uy.
Her zaman bu malı buraya bulamazsın da. Gel vatandaş.
Ne yapıyorsunuz burada?
Kör müsün? Satış yapayım.
Tezgah kurma belgenizi görebilir miyim?
Efendim?
Tezgah kurma belgenizi görebilir miyim?
Ulan ne belgesi? Ticaret yapmak yasak mıdır?
Size ceza keseceğim.
Ulan bu zabıta da nasıl konuşuyor diyorsun?
Konuşurum. Bizim kayamız mudur? Her işe karşımıza çıkar.
Ulan buraya satış yapılma diye kanun mu vardır?
Burada kanun benim. Bu mallara el koyacağım.
Sen bana el korsan ben de senin gözüne yumruk korum.
Bırak, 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 çekil be.
Ver bunu ula, ver bunu diyorum sana. Ula, ula,
Ulan vurma. Ulan ne oluyor? Bırakın beni. Lan, şapkamı çıkarın. Verin şapkamı. Ulan ne oluyor? Kurtarın. Yok bu kimse burada. Bırak, şapkamı ver lan. Çekil. Şapkamı ver.
Allah'ıma çok şükür. Bunca yıl sonra hamile kaldım. Ne kadar mutluyuz bir bilseniz.
Bilmez miyiz Çiğdem? Haberi duyunca önce çok şaşırdık, sonra da sevindik.
Aa, ben önce inanamadım anam.
Eline sağlık Çiğdem. Diğer hanımlar alınmasın ama kek konusunda üstüne yok.
Afiyet olsun.
Sahi, Tahsin yine yaramazlık yapıyor mu?
Çok şükür. Artık eskisi gibi oldu. Az kalsın yuvam yıkılıyordu.
Allah göstermesin böyle bir şeyi.
Tahsin aslında gece hayatı nedir bilmezdi. Ama Necdet Bey bir iki defa pavyona götürünce yolundan çıktı.
Aa, sen de durup durup Necdet'i diline doluyorsun anam. Seninkisi akılsızsa Necdet'in ne suçu var?
Niye kızıyorsun Gülten abla, yalan mı?
Tahsin'in başına kötü bir şey gelecek olsa Necdet'ten bileceksin anam.
Ne bağırıp duruyorsun Gülten abla?
Hay Allah.
Karşında çocuk mu var?
Oldu olacak saç saça baş başa kavga edin.
Böyle giderse onu da yapacağım Kevser.
Gülten! Gülten! Bir dakika!
Özür dilerim. Böyle olsun istemezdim. Amacım Gülten ablayı kırmak değildi.
Koş koş. Ula Talip, ucuz atlattık. Habib Paşa'ya verseydik kanundan yakayı kurtaramazdık.
Ulan ticaret yapmak suç mudur?
Resmi görevliyi dövmek büyük suçtur uşağım. Haşat ettik adamı.
İyi ettik, hak etti. Bak, bak, bak. Bugün de iyi ticaret ettik ha.
Az kalsın pahalıya patlıydı bize.
Uy geli.
Minibüs geliyor. Durduralım onu.
Tabii tabii.
Dur dur. Dur uşağım.
Yanlar yok, dur kardeş.
Dur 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 dur. Dur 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 daha. Geç geç Talip.
Gel dursun.
Uy kapıyı.
Dur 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 dur. Dursun. Parasını sen ver, vah hiç yok.
Akşama alırım ha.
Lan veririm da, bunda lafı ne diyorsun?
İki kişi kaç paradır şoför abi?
Son duraksa 10.000 lira.
Al bakalım.
Sağ ol.
Ay, ay sapıklar çoğaldı ayol.
Hiç sorma. Eskiden Cihangir'de vardı, şimdi her tarafa yayıldılar.
Baksana, yanında sevgilisi bile var.
İkisi de sapık bunlar. Ne utanma var ne arlanma. Şu hallerine bak.
Haklısın. Aa, bir de utanmadan bakıyor.
Bize mi değilsin?
Tabii size diyoruz.
Hele sen koskoca adamsın. Yaşını başına almışsın, saçlarını dökmüş kalanını ağartmışsın. Dönmeyle birlikte olmaya utanmıyor musun tüh sana?
Uy, uy. Ulan bu karılar ne diyor?
Sağa dönme değiller.
Nereye dönmeyeceğim?
Seni erkekten dönme sanıyorlar. Bakın hanımlar, biz o bildiklerinizden değiliz. Alnımızın akıyla çalışıyoruz buraya. Ekmek parası için bu kılığa girdik.
O işi yapanlar da para için böyle giyiniyorlar.
Bana bak hanım, ağzını kapa yoksa ben kapatırım.
Sus Halime sus, bunlarla baş edilmez.
Ben de yardım edeyim ana. Tek başına bu odunu taşıman zor olur.
Hakan nerede?
Bilmem. Dersini yaptıktan sonra sokağa çıkmıştı. Herhalde arkadaşlarıyla bir yerde oynuyordur.
Bugün odun geleceğini bilmiyor muydu?
Aa işte geliyor.
Neredesin sen?
Geldim baba, odun alacağınızı unutmuşum.
Ben de taşıyayım, ben de taşıyayım.
Şu deli olan kadar babanı düşünmüyorsun be.
Yeter Necdet, çocuk işte.
Bu ne halin abi? Sana odun taşımak yakışır mı?
Çok biliyorsan gel kendin taşı.
Ben senin gibi ırgat mıyım abi? Parana kıyıp da bir hamal tutsana.
Lafı uzatma uzun. Adamlar odun taşımak için odun parasından daha fazla para istiyorlar.
<laughs> Aslan abim benim be. Bu ne abi? Yaş bu. Kolay kolay yanmaz bu.
Ne o? Şimdi de odun uzmanı mı kesildin başıma?
Ben odundan anlarım.
Çok doğru. Odunun halinden ancak odunlar anlar.
Hadi ya. Eyvah! Affedersin deli kardeş, istemeyerek oldu.
Bacağım, ay Allah, dur oğlum.
Affetmeyeceğim işte. Ben de senin kafanı kıracağım. Affetmeyeceğim. Kafanı kıracağım. Gel, gel. Al, al sana.